Murat, Yüksel Hakim'in dosyasına bakmamı istemiştin ya. Bir baktım ben ona.
Neymiş?
Rüşvet karşılığı kanaatini kullanmış. Bayağı da yüklü bir meblağ almış.
Aleyhine bir delil var mı peki?
Var. Video görüntüleri var rüşvet alırken.
Niye yapmış peki?
Bilmiyorum kardeşim. Sen de sabırlı ol, tamam. Halledeceğiz.
Eyvallah. Dikkatli olun.
Tamam, sen de öyle.
Hadi kolay gelsin, halledeceğiz.
Neden yapıyorsun bunu baba? Hı? Ceylin'e niye yardım ediyorsun?
Ben hiçbir şey yapmıyorum oğlum. Hani sen de yapmıyorsun ya hep hiçbir şey. Öyle. Aynında. Bir kar topu yuvarlandı dağın zirvesinden. Büyüye büyüye üstümüze geliyor. Bu çığ ikimizi yutmasın diye çabam. İkimiz için savaşıyorum oğlum.
Bu ne?
Nene? Ya bu Eyüp müdür, Gökhan mıdır her neyse yemiş yemiş kızın masasının altına bırakmış ya. Ya çalıştır kafayı ne olursun peşindeyim diyor işte.
Ee, iki gün önce hani size geldiğim akşam var ya.
Hı.
Evin oralarda da bunlardan vardı. Ya benim arabanın oralardaydı da. Yalan yok başta dedim ne bu falan oldum. Ama sonra konduramadım hani dedim ne alaka bunlar burada. Sen iyisin ama değil mi?
İyiyim ben. Ama önce ne yapacağımızı bir düşünelim. Yani direkt teyzeme ya da Eren abiye mi haber versek?
Hayır. Sizi bu işe ben soktum, ben çıkartacağım. Tamam. Dikkatli ol bundan sonra. Yani öyle sokakta yalnız dolaşamazsın. Ne yapalım? Bir şey yapalım.
Kabul edilmedi. Eğer benim peşimdeyse bir yolunu bulacağız, halledeceğiz. Yani saklandığı yerden çıkartacağız. Hem kaçan kovalanır. Değil mi Tuğçe?
Ha? Ya Allah'ım. Ya ben niye normal bir Türk gencinin yaşadığı hayata kilometrelerce uzaktayım ya? Ya Allah'ım neyin bedeli bu ya? <laughs> Of ya.